Hepinize selam arkadaşlar. Ben Taha. Bugün size bir iyi bir kötü haberim var. İlk önce kötü haberden başlayacağım. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bütün çocuklar karne aldı. Çok güzel eğleniyorlar. Ama bazıları da tatile gidiyor. Arkadaşlar ben ve Sergil tatile gideceğiz. Yani Sera gitti. Biz de yarın gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi size çok kötü bir haberim var. Ama çok güzel de bir haber. Şimdi arkadaşlar yazlıkta iki ay boyunca hiç uzun video gelmeyecek. Yuh! Kanaldan bakın sakın çıkmıyorsunuz. Daha çok abone olun. Kanalda sadece bazen shortslar atacağım. Atacağız. Arkadaşlar ben bir kamera alacağım. Ufak bitiyor. Kamera alacağız. Orada Sera'yla bisiklet sürmeciler, etmeler, denizler, oyunlar filan. Onları ben büyükleyeceğim. Sonra o kamera içinde buraya İstanbul'a gelince bilgisayar aktaracağız. Oradan da size gelecek arkadaşlar. Oradan da ben bayağı bir video atmayacağım. Çünkü bayağı video gelecek aralıklı. Oradakilerden buraya. Onları izleyeceksiniz. Yani arkadaşlar şöyle. Sakın kanaldan bakın çıkmayın. Çıkmayın abi. Geçen bir rüya görmüşüm. Dün, bugün ya. Bugünün rüyası. Böyle rüyamdayım tam o kanalıma bir giriyorum 8700 aboneyim. 1 milyon oluyorum. İnşallah o günlere görebiliriz. Yani arkadaşlar 2 ay boyunca video gelemeyecek. Bu videoyu kanaldan çıkmayın diye yaptım. Şu kanaldan bazen çıkanlar oluyor. Niye bu video atmıyor diye kanaldan çıkanlar oluyor. Abi çıkmayın. Ben size video atacağım. Evet atacağım. Gelecek de. Ay burası çok karanlık ha. Yani ben size video atacağım. Atacağım. Ama şuradan bir fotoğraf çekelim. Video koyarız. Bekleyin. Evet devam edelim. Fotoğraf çektim. Videonun kapak fotoğrafını koyalım. Arkadaşlar yani o yüzden yapamıyoruz. Muhtemelen Sarah Girl da sadece bazen shorts atacak. Bilmiyorum. Onu zaten bize... Ne oluyor? Bir dakika. Onunla zaten biz yazdıkta evlerimiz çapraz. O yüzden çok görüşüyoruz. Ama videolarımız gelmeyecek. İşlerimiz de olacak. Çarşıya falan gideriz. O yüzden arkadaşlar şöyle yani öyle. Bir de şöyle bir şey var. Ben Sera'yla çektiğim videolarla büyüdüm. Bak şaka değil. Ben ilklerde böyle 13, 14, 15 aboneyim. Sera'yla ben video bir çekmeye başladım. Bana bir aboneler geldi. Size bir şey diyeyim mi? Bak ben Sera'yla çektiğimden bir hafta sonra 15 abone falandım, 25 aboneye çıktım neredeyse. O kadar fazla izlendi. Hatta ben kalbimde satan bir video paylaştım. O 78 görüntülenme almış. Ama abi ben böyle şey videolarla yani ben zaten ilk videom benim bayağı izlenti var. Yani şöyle ilk videom benim belki orada ki bayağı görüntülenmesi var. Ama şöyle like almıyor. Bazıları bana gelip diyor ki ne yapıyorsun böyle çek mi çekilir. Direkt dislike atıyorum abi sana ne? Gerçek YouTuber'lar böyle büyümedi mi? Böyle büyüdü. Eski videolarını sildiler. Mesela Ahmet Can Dündar, o, Sıla Dündar, onlar bunlar, Etler, Enes Baturlar hep böyle büyüdüler arkadaşım. Hep böyle büyüdüler. Gıdım gıdım büyüdüler. Sonra da dünyanın en iyi YouTuber'ı Orkun Işıtmak. Mesela şu anda dünyanın en iyi YouTuber'ı. Pardon, Türkiye'nin en iyi YouTuber'ı. Enes Batur mesela birinci sıradaydı. Adam kaç aydır video atmıyor, ikinci sıraya düştü. Şimdi adamın da 50 milyon abonesi var şeyin. Böyle arkadaşlar. Lütfen. Sizi seviyorum. Bay bay.